Merhaba arkadaşlar, yeni haftanın ilk dersiyle beraberiz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Cambridge English Preliminary Part'tayız, Workbook kitabındayız. Page 97. We are going to start with the reading part, but first I'm going to give you some information about multiple choice questions. Şimdi reading part'la başlayacağız ama öncelikle ben size bazı trickler vereceğim. Multiple choice questions, yani çoktan seçmeli sorularla ilgili nasıl çözebiliriz bu soruları, buna bakacağız. In this question, you will read a text that focuses more on someone's opinion than on facts and figures. Şimdi arkadaşlar diyor ki teksti okuyorsunuz. Bu tekstler diyor odaklanır, focus. Neye odaklanıyormuş? Someone's opinion, kişinin fikrine odaklanıyormuş. Neyden? Fact'ten ve figures'lardansa, yani gerçeklerdense kişinin fikirlerine odaklanıyormuş. To choose the right answer, you need to understand the writer's attitudes, opinions and reasons for writing the text. Altını çiziyorsunuz writer's attitude, opinions and reasons for writing the text kısmı. Diyor ki doğru cevabı bulabilmek için sizin writer'ın, yazarın attitude'larına, tavırlarına, fikirlerine ve yazmasının sebebine bakmanız gerekiyor. The first question usually focuses on the reasons why the writer has written the text. Diyor ki first question, underline it. Neyi soruyormuş bize, neyi veriyormuş first question? Why the writer has written the text. Neden yazar bu teksti yazdı? Bununla ilgili bir bilgi istiyor bizden ilk soru genellikle. Final questions, and the final questions usually looks at the meaning of the text as a whole. Şimdi whole ne demek? Bütün demek. Peki benim final question'ım, yani son sorum neye odaklanıyormuş? Meaning of the text as a whole. Tekstin anlamına, bütünsel olarak anlamına, bu tekstte neyden bahsediyor? Nedir yani bu tekst? Anlamına bakıyoruz, çıkarımda bulunuyoruz, deduction yapıyoruz. The other three questions usually pick up on information in order that is given in the passage. Diğer üç soruda, burada 5 soru olduğu için 5'ten hesaplamış. İlk sorudan bahsettik, son sorudan bahsettik. Diğer 2, 3, 4. soruların benim sıralaması tekstin içerisinde verilir. Mesela ikinci sorunun sıralaması üçüncü sorudan sonra gelmez. Yani ikinci sorunun cevabı üçüncü sorudan sonra gelmez tekstin içerisinde. Bir sıralaması vardır, bunu göreceğiz.
Devam ediyorum. Read through the text quickly to understand what it is about. Şimdi önce hızlıca bir oku diyor. Ne hakkında olduğunu anlamaya çalış. After this reading, think about why you feel the writer wrote this text. Sonra düşüneceksin diyor. Neden bu teksti yazmak istemiştir? Neden yazmıştır? Bunu bulacaksın. Read the text for a second time. Sonra ikinci kez okuyorsun. This time read it aloud more carefully. Daha dikkatli okuyorsun artık. It's often a good idea to look at questions from 1 and 5. I'm sorry, look at the questions 1 and 5 first, since they need an understanding of the whole passage. Diyor ki, şu çok iyi bir fikirdir. Birinci ve beşinci soruya bakmak. Çünkü benim birinci sorum neyi veriyordu? Neden yazdığını. Son sorumda, beşinci sorumda neyi veriyordu? Genel olarak tekstin hangi bağlamda olduğunu, neyi refer ettiğini veriyordu. O yüzden birinci ve beşinci soruya bakmak teksti anlamlandırmak için, genel idea'yı anlamak için önemlidir diyor. For questions 2, 3 and 4. Find and concentrate on the part of the text. Şimdi şu concentrate on parts of the text demiş. Mesela ikinci sorunun cevabı hangi partta? Oraya odaklanıyorsun. Bunun için ne yapıyorsun? Sorulardaki clue'ları, yani sana verilen word'ler ipuçlarıdır. Kelimeler ipuçlarıdır. O kelimeleri baz alıyorsun ve tekstin içerisinde bulmaya çalışıyorsun. <coughs> Sorry. Then each question is asked about and study them carefully. Dikkatli bir şekilde examine ediyorsunuz, inceliyorsunuz. Remember, these questions might be asking you about the writer's opinion and not just about facts. Diyor ki şunu unutma. Bu sorular sana writer'ın fikrini, opinion'ını sorabilir. Sadece fact'leri yani doğruları, genel geçer doğruları söylemiyor olabilir. Writer's opinion'ı da soruyor olabilir. Şimdi sizden bu teksti okumanızı istiyorum içinizden. Durdurup videoyu okuyun. Dan Collins Half Marathon Enthusiast. Ben ne demiştim, scanning yaparken hatırlarsınız, bir başlığı okuyorsunuz. Şöyle bir gözden geçin, önce hızlıca bir okuyun. Ondan sonra paragrafın ideasını anlamaya çalışın. Daha sonra yavaş bir şekilde okuyup soruları cevaplandırın. Biz benimle beraber check edin. Böyle yapmayalım da yine şöyle olsun. Bu şekilde hem Görebilirsiniz. Hem de yan taraftaki clue'larla eşleştirebiliriz en azından. Diyor ki, what is Dad's reason for writing the text? To explain his love of the sport. Arkadaşlar, bunu nereden anlarsın? Text'e baktın. Text'in genelini okudun. Genel olarak bir sporttan bahsediyor. I love sport so much, işte çocuklarla vakit geçiriyormuş, onlara sporu sevdirmek için, so on. Genel idea. Two. Devam ediyorum. How does Dad compare his running these days with when he first started? He is slower and his body suffers more, but he still enjoys it as much. Diyor ki artık daha yavaşmış ve vücudu daha böyle acı çeker durumdaymış. Bakalım tekstin içerisinde bulalım nerede söylüyor bunu. Diyor ki these days I do about 10 a year and my time is quite a bit slower. Yavaşladım. At my age, you need a lot more preparations and your body doesn't recover quickly. Şimdi doesn't recover quickly ne demek? Recover iyileşmek demek, quickly hızlıca, vücut artık hızlıca iyileşemiyormuş. Bu yüzden daha çok acı çektiğini söyleyebiliriz. Bizim sorumuzun cevabı burada. Zaten burada 30 yaşından bahsediyor. My 30s diyor bu kısımda. Şimdi ben bunu kaçıncı sorumuzdu bizim bu? Bakalım. İkinci sorumun cevabıydı. Şuraya bir iki yazıyorum. Sizin de yazmanızı istiyorum. Burada fark edeceğiniz bir şey olacak çünkü. Devam ediyorum üçüncü soruyla. Diyor ki, what does he enjoy most about the half marathon races? Being cheered on by people. Hani maraton koşmanın, half marathon koşmanın en çekici yanı, işte onu mutlu eden yanı, onu eğlendiren yanı hangisidir diyor. Şimdi buna bakacağız. Neredeymiş sorumuzun cevabı? Siz zaten bulmuşsunuzdur. Bakın. All the people who line up along the sides of the street to cheer you on. Seni neşelendirmeye çalışan, alkışlayan böyle dizilmiş insanlar bilirsiniz, yarışlarda olur. Bunlar en çok onu sevindiriyormuş. Bu most amazing thing'miş onun için. Devam ediyorum. Buna da ne yazdım? Üçüncü soru. Şöyle. 3 yazalım. Devam ediyorum. Dördüncü sorumdayım. Why does Dan visit schools?
To encourage children to do sport. Bakın, bunun cevabını da şurada buluyorum. I also spent a lot of time visiting schools to get children interested in doing sport. Bu da dördüncü sorumun cevabı oldu. Bakın sıralamaya. Ondan sonraki sorumuza bakalım. Son sorumuz, final question. What might Dan write in his autobiography? Neden bir otobiyografisini yazmış diyor. Cevabımıza bakalım. I always loved running. I loved the way it kept me healthy and I loved the way it brought me into contact with so many people. Cevabımız bu olacak. Bunu genelden yine anlayabiliyoruz. Birinci ve beşinci sorumuz genel idealardan anlaşılabilir. Şuna dikkat etmenizi istiyorum. Bakın. Soruların cevaplarının sıralaması. Ne demiştim? Üçüncü sorunun cevabı ikinci sorudan önce olamaz. İkinci sorunun cevabından önce olamaz. Yani şurada olamaz. Bir order vardır cevapların text içerisinde. Sorular buna göre hazırlanır arkadaşlar. Reading partımız için bu kadar. Şimdi listening part'a geçiyorum. Listen to the conversation. Arkadaşlar, listening'de önce soruları okumanızı istiyorum her zaman, biliyorsunuz. What has Tracy's mother had problems with? Tracy'nin annesinin problemi ne diyor? Her elbow, wrist, shoulder. Muhtemelen vücudunda bir problem yaşıyor kadın. Tracy's mother had the problem because of. Yüzünden. Because of'un şöyle altını çizelim. Yüzünden demek. Tracy's mother's problem. Problem because of. Problemin sebebini arıyorum burada. What does Tracy's mother want to? Ne yapmak istiyormuş? Bir de buna bakıyoruz. Şimdi text'i açacağım ben. Audio'yu açacağım. Dinleyeceksiniz. Daha sonra ikinci kısmı anlatacağım. İkinci kısmı anlattıktan sonra geriye alıp tekrardan dinliyorsunuz audio'yu ve bu kısmı da cevaplandırıyorsunuz.
Consolidation Units 9 and 10. Page 98. Listening. Exercises 1 and 2.
Hey, Tracy. I heard that your mother isn't very well.
Hi, Andy. Yes, that's right. Well, she isn't too bad, but she's had some problems.
With her shoulder, right? Or her wrist?
No, actually, it's her elbow. In fact, she had to have an operation to try to fix it.
We don't know yet if it's fixed.
Well, I hope she's okay. But how did the problem start?
Well, a couple of years ago, she was promoted at work, and that was great, but she had to use the computer a lot more.
Oh, right.
She'd been working outside the office a lot before that, but then she started sitting, using her arm and wrist to move the mouse, typing, and oh, she types really badly.
Oh, that can be really bad for your wrist and elbow.
Yes, and another problem is that she plays tennis too. When she left school, she'd already won some competitions, but now she only plays for fun. But of course, if you play a lot of tennis, you can have problems with your elbow.
I hear some guitar players have the same problem, actually.
Yes, but <laughs> that's not something Mum has problems with. Anyway, this working at a computer just made things far, far worse.
Well, yes. My uncle had an operation on his elbow too, and he'd been playing tennis for years too. And he was warned by the doctors, but he still played.
Hope I never get it. Anyway, Mum's getting better now, but she's decided not to go back to work at the same place. She's given in her notice. She doesn't really like working in an office anyway.
So what's she going to do?
Well, she really wants to be a cook, believe it or not. So she's going to start at a small restaurant near the railway station. They're going to give her on-the-job training.
I always think that kind of work is pretty challenging, more than people think.
Yes, but she's looking forward to it. She won't earn as much, of course, but she just wants to do something she likes.
Good for her. Give her my best wishes, okay?
I'll do that, thanks. See you soon.
Bye.
Evet arkadaşlar. Şimdi cevaplandırmamızı yapalım. What has Tracy's mother had problems with? Her elbow. Tracy's mother has problem because of computer and tennis. What does Tracy's mother want to? Learn how to cook. Cevaplarımız bunlarmış. Şimdi daha complicated bir kısma geliyoruz. True, false, artık çıkarım yapmanız gerekiyor arkadaşlar. You are going to listen again and mark the sentences true or false. Buradaki cümleleri önce bir okuyorsunuz. Tracy knows that her mother's operation was successful. Tracy biliyormuş. Neyi biliyormuş? Annesinin operasyonunun başarılı geçtiğini biliyormuş.
Tracy's mother is not a good typist. İyi bir yazar değil diyor. Tracy's mother still plays in tennis competitions. Hala Tracy'nin annesi tenis turnuvalarında oynuyor diyor. Tracy's mother has told her employers that she is going to leave. İşte Tracy'nin annesi ne söylemiş? Tracy'nin annesi ne söylemiş ona? Employers that she is going to leave. İşte işler, ayrıldığı işler vesaire. Andy thinks that being a cook is quite easy. Andy ne düşünüyormuş? Bir cook olmak, aşçı olmak çok kolay bir şey. Tracy's mother will not earn as much money in her new job. Tracy'nin annesi yeni işinde çok fazla para kazanmıyor. Şimdi true false aktivitesini geri dönüp siz teksti dinleyerek, audio'yu dinleyerek tekrardan yapıyorsunuz. Sonra benimle beraber check ediyorsunuz. Tracy's mother is not a good typist. True. Tracy's mother still plays in tennis competitions. False. Tracy's mother has told her employers that she is going to leave. True. Andy thinks that being a cook is quite easy. False. Tracy's mother will not earn as much money in her new job. True. Şimdi vocabulary part'la devam edeceğiz. Biliyorsunuz arkadaşlar, biz bazı collocation'ları öğrenmiştik. Illness collocations. Burada o konuyu tekrar edip yapmanız gerekiyor. Şimdi benimle beraber önce siz kendiniz yapıp sonra check ediyorsunuz. Zero is given, but let's read. I think you should make an appointment to see a doctor. Make an appointment. I'm sure you feel better if you take some exercise. Take some exercise. Take some pill da olabilirdi. Take an aspirin de olabilirdi. The test was easy. I finished it in under an hour. I kept working at the problem until I got the right answer. I left the exam room as soon as I finished the test. Bakın artık biraz daha time linkers'lara geçmiş burada. Orayı da tekrar etmeniz gerekiyor. It was a difficult question, but in the end I got the answer. You are sick. Oh really? I hope you get better soon. You get well. You get better soon, you can say. Devam ediyorum. Complete the word part'la.
The work is hard but the pay, yani maaş, salary demiştim buna, is really good, so I don't mind. Devam ediyorum. Bakın size ilk harflerini vermiş. Sizden tamamlamanızı istiyor buraya gelebilecek uygun kelimeyi. She works very hard, but she doesn't blah blah a lot, so it's difficult for her. İşi zormuş ve fazla ne yapmıyor olabilir? Earn. Fazla kazanmıyor olabilir. So it's difficult for her. He did really well in the job and after 3 months he was promoted. İşinde gayet iyiymiş. 3 ay sonra da ne olmuş? Promote edilmiş. I love travel, so I want to have a blah blah as a travel agent. I want to have a career. Have a career. Bir kariyeri olmasını istiyormuş travel agent olarak. I didn't enjoy the work very much, so after a year I gave in my notice. She left the job because the work wasn't blah blah enough for her. Challenging enough for her dedim. Challenging neydi? Zorlu, biraz daha böyle mücadele gerektiren. Şimdi diyor ki rewrite the sentences, use the words in the brackets. Şöyle yapalım, daha güzel olur. They don't pay us a lot. Onlar bize çok fazla ödemiyorlar. Bakın burada ne yapmış? We aren't paid a lot. Bize çok fazla ödenmiyor demiş. Aktif cümleden, bakın, aktif cümleden pasif cümle yapmış. Pasifleri hatırlıyorsunuz. Burada hangi pasifi yapmış? Present simple pasifi yapmış. Be yani am is are artı fiilin üçüncü hali. Devam ediyorum. They built a new school demiş. A new school was built. Burada da yine aktiften pasife dönüştürme var. Ama bu sefer benim zamanım nedir? Past'tır. Nereden anlıyorum? Bakın built demiş, fiilin ikinci halini kullanmış. Was'lı bir şey istemiş benden burada. Benden burada. O yüzden ben bunun geçmiş zamanla yapılacak bir cümle ya da yapılmış bir cümle olduğunu anlıyorum. They have promoted by a sister. My sister has been promoted. Benim kardeşim ne yaptı? İşinde yükseldi. They are making another film about Titanic. Made diyeceğiz. Another film about the Titanic is being made. Şu an demek ki yapılıyor.
Zaten nereden anlıyorum bir de are making demiş. They show football on TV every day. Shown diyeceğiz. Gösterildi. Football is shown on TV every day. Şimdi show demiş. Bakın present zaman, o yüzden yardımcı fiilim ne olacak? Am, is, are'dan biri olacak. Another film'de it'e tekabül ettiği için, yani tekil olduğu için is aldı. Another film about Titanic is aldı. They show football on TV every day. Özür dilerim, buradaydık. Football tekil olduğu için is aldı. Aynı şekilde another film about the Titanic de tekil olduğu için is aldı. They have knocked down that building demiş. That building has been knocked down. Kapısı çalındı ya da yıkıldı. Okay? Devam ediyorum. Complete the text, use the past simple, past perfect simple or past perfect continuous of the word. Şimdi diyor ki past simple, past perfect, past perfect continuous'u kullanarak buraları tamamlayın. One day, my uncle left work very late, about 7:30 p.m. He was very tired. Bakın geçmiş zamandan bahsetti zaten. He was very tired because he blah blah the whole afternoon writing emails. He had spent the whole afternoon writing emails. When he left, he blah blah emails for more than 3 hours. Had been writing olacak. Bakın arkadaşlar, had spent demesinin sebebi, şimdi bütün öğleden sonra yazmış. Spesifik bir saat vermiş mi? Hayır. Öğleden sonra saat kaçta başlayıp kaçta bitirdiği belli mi? Hayır. Eylem için spesifik bir saat vermemiş ve etkisi de hala devam ediyor. Yorgun. Neden yorgun? Bütün hafta öğleden sonrasında ne yapmış? E-mail yazmış. Ama burada bakın bıraktığında kaç saattir? 3 saatten fazladır e-mail yazıyordu dedi. Had been writing. Uzun süren bir eylem ve geçmişte olmuş. Eylemi de bitirmiş artık. He had started ya da started da ikisi de olabilir. To drive home, but he got stuck in a lot of traffic because there blah blah a very bad accident. There had been a very bad accident. Bakın accident önceden olmuş, şu an hala orada. Etkisi devam ediyor. At 7 o'clock. When he finally got home, eve geldiğinde, it was 9:40. He had been driving for almost 2 hours. Şimdi diyor ki 2 saatten beri sürmüş oluyordu. Hani sürmüş bunu artık. 2 saat boyunca da 2 saatten fazla sürdüğü için de ing'li bir şey getirmem lazım. Ama geçmişte oldu ve bitti. Had been driving dedim. Then he realized, fark etti. Bakın fark etme eylemi anlık gerçekleşen bir eylemdir. Ne demiştim? Her zaman mesela görmek, yürüyordum, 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 kafamı çevirdim birden Ali'yi gördüm dediğimde ona bakıyor olsaydım, bakmaya devam etseydim bakmak derdim. Ama onu görmek anlık gerçekleşen, gördükten sonra hala gözümü ondan ayırmıyorsam o zaten look fiilidir, bakmak fiilidir, artık görmek fiili değildir. Düşündüm, düşündüm, düşündüm ya da bir şey karşıma çıktı, ben birden fark ettim. Aydınlanma böyle birden gerçekleşir gibi düşüneceğiz. Past simple. That he couldn't get into his house because he had left his keys on his desk in the office. Şimdi arkadaşlar burada zaman uyumuna bakıyoruz. Realize demiş, fark etti. Şimdi anahtarları unutması mı daha önce gerçekleşir, fark etmesi mi? Eğer anahtarları unutmasaydı anahtarları unuttuğunu fark edebilir miydi? Hayır. O yüzden fark etmekten bile önce gerçekleşen bir eylem olduğu için had left dedim. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Bir sonraki dersimizde son sayfamızı tamamlayıp yeni ünitemize bir geçiş yapacağız. Lütfen konuları tekrar ettikten sonra bu workbookları yapın. Aksi halde zorlanabiliyorsunuz ya da yanlışınız çok çıkıyor, motivasyonunuz azalıyor. Dediğim gibi konu tekrarını yaptıktan sonra workbookları yaparsanız sizin için çok daha iyi olur. Bugünlük bu kadar yeter. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.